Bugün Serseri'nin masaj günü. Ve cancağızım masajını yaptırıyor bir tane. Başını da yapalım mı? Serseri hem sevdiriyor hem masaj yaptırıyor benim oğlum. Serseri biraz da karayı yapalım mı masaj? İster misin? Hı? Biraz da karola yapalım mı oğlum? Ay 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 ay. Bak bırak o benim kedi. Serseri. Bak yine kedi kovalıyorsunuz. Yine kedi kovalama derdine düştünüz. Olmuyor. Evet bu da benim Karon. Karolumun minibüsün altında kalan oğlumuz. Serseri. Karo. Karol. Ne haber oğlum? Hava da karanlık. Bizim oğlumuz da kara olduğu için. Evet, bizim karayı da masaj yapalım. Gel bakayım Karol. Işığa gel oğlum. Gel Kara. Karol gel. Karol. Hani benim yakışıklı oğlumu? Benim kara oğlum. Dikkat et. O bu gel buradan gel. Yavaş. Minibüsün altında kalıp da ayağı toparlayarak ayağını çoklu kırık olarak yaşamak için mücadele eden dostum benim Karol'um.
Kahvaltımızı hazırlayacağız. Hemen kahvaltımızı yapacağız.
Karo. Anneş. Tamam gel suyunu iç. Benim oğlum kalabalığı da sevmez. Fazla fotoğrafçılığı da sevmez. Benim oğlum böyle.
Kaçıyoruz.